Hani kilo alma davranışından sonra özgüven değişikliği oluyor maalesef. Hani özgüvende bir azalma oluyor. E, çünkü bedeni, imajı istediği aslında beden algısı e, belki gerçekten zayıf olmak istiyor ve bir anda eğer kiloda değişim oluyorsa özgüvende de ciddi problemler yaşanıyor demek ki. Evden dışarı çıkmak istemiyor. Sosyallikten biraz daha izole oluyor. İzole bir yaşam tercih ediyor gibi. Ee, ama kilo vermeye başladıktan sonra da kilosunu verdiğinde kendisini hala yeterli hissetmiyor. Ee, bunun sebebi ne olabilir? Psikolojik açıdan bunu bir değerlendirebilir miyiz?
Yani yetersiz hissetme, bu daha çok böyle hem özgüven eksikliği yaşayan hem de biraz kişilik tiplemeleriyle de ilgili bir şey.
Hı hı.
Affedersiniz, baştan alayım.
Hı hı.
Şimdi bu aslında yetersiz hissetme duygusu, e, kişinin hem kişilik yapısı, mizacıyla ilgili hem de erken dönem ebeveynleriyle kurmuş olduğu kusurlu eleştirel ilişkilerle ilgili bir şey. Şimdi aslında kişi oradaki gör-, görülen sayıları kendi özdeğer sistemiyle aynı tutuyor. Mesela biz mükemmeliyetçi kişilik yapısında bunu çok görüyoruz. O planladığı, hedeflediği sayıyı göremediğinde ben çirkinim, ben kabul edilmem, güzel değilim, şunu hak etmiyorum. Yani özdeğer sistemiyle o kadar çok aşağılıyor ki kendini. Zaten aşağılayan biri özgüvenli olmaz. E, sevgi, şefkatten bir noktada kendini ayrıştırmış olur. Ve bu yüzden de o diyete devam etme, aslında vermiş güzel bir başarı, sadece kendi kafasında koyduğu sayıyı verememiş ama onu oradaki başarıyı görmüyor.
Hı hı.
Yani bu yüzden ben yetersizim, yetersizsem hiçbir şeye layık değilim. Bunlar hep aslında özdeğer, özgüven, kusurluluk şemaları hep böyle birbirlerini etkileyen, evet, bağlantılı şekilde ilerliyor.
Bağlantılı.